Bitter çikolatanın faydaları nelerdir demiş bir izleyicimiz.
Şimdi çikolatanın içindeki temel madde kakao.
Hı hı.
Kakaonun içerisindeki flavanoller de gerçekten her biri ciddi ölçüde birer sağlık mucizesi, güçlü antioksidan.
Hı hı.
Ayrıca işte teobromin ve benzeri bize iyilik hissi veren, mutluluk hissi veren, serotoninimize, serotoninimize, dopaminimize, e, noradrenalinimize takla attıran bir takım başka kimyasallar da var. Ancak daha çok lezzet odaklı olduğumuz için hepimiz kakaodan çikolata üretirken çikolatanın içine çok fazla miktarda süt, çok fazla miktarda pralin ve benzeri bir takım yan kimyasallar, lezzet verici şeker vesaire ekliyoruz. Ama işin içine şeker girince, işin içine fazla miktarda süt girince, yağ girince maalesef kakaonun <clears throat> kalitesinde ciddi değişiklik oluyor.
Hı hı.
O nedenle eğer çikolatadan bir sağlık faydası alacaksak bitter çikolata kullanmamız, yani yüzde seksenin üzerinde kakaosu olan bir çikolata kullanmamız lazım.
Hı hı.
Hatta yüzde doksan, doksan dokuzu bile var ve elli gram maksimum, yirmi beş gram minimum dozda bunu kullandığınız zaman yüzdesi arttıkça faydası artmak üzere gerçekten çok ciddi sağlık faydaları var. Dolayısıyla eğer özellikle belleğinizi korumak istiyorsanız, damarlarınızı korumak istiyorsanız günde yirmi beş otuz gram bitter çikolatayı özellikle akşam saatlerinde tüketin kakao almak için.
Hı hı.
Ama kakaonun kendisini bitter çikolata almadan da evde tüketebilirsiniz. Kakaoyu farklı kombinasyonlarla, farklı bir şeylerle karıştırarak.
Hı hı.
Marifet kakaodadır. Bitter çikolata demek, kakaosu yüksek çikolata demek. Tekrar altını çizelim. Bitter çikolata olursa ben buna taraftarım. Öbür çikolatalara pek fazla taraftar değilim.
Peki, bu üzdü. Olsun, devam edelim.
Devam edelim.
Koşmak mı, yürümek mi, zıplamak mı?
Üçü de işe yarar ama dozu önemli. Yürümek dozu olmayan bir şey. Eğer fizyolojik bir ihtiyaç nedeniyle değil de bir ek aktivite nedeniyle tempolu yürürseniz yürümek bir ilaç.
Hı hı.
Koşmak, koşmakta doz önemli. Koşmayı çok fazla uzattığınız zaman eklemleriniz, özellikle diz ve kalça eklemlerinizde hasar oluşma ihtimali yüksek. Koşmayı çok fazla uzattığınız zaman böbrek üstü bezlerinizin sisteme daha fazla kortizol salgılaması nedeniyle erken yıpranma ihtimaliniz de yüksek. Bu nedenle ben koşmak mı yürümek mi diye soranlara yürümek diyorum ve şu cevap veriyorum. Tavşansanız koşacaksınız, kuşsanız uçacaksınız, balıksanız yüzeceksiniz, insansanız Yürüyeceksiniz. Bizim bedenimiz yürümek üzere icat edilmiş bir aletten farksız ve yürümek bizim sağlığımızın en çok ihtiyaç duyduğu fiziksel faaliyet.
Sosyal medyada da görüyoruz aslında birçok video paylaşılıyor. İşte bu iğneleri kullandıktan bir sene sonra kanser olacaksınız. Onunla birlikte işte yüzünüzün şekli değişecek bu iğneleri kullandığınız zaman. İğneyi bıraktıktan sonra da eski kilonuzdan daha fazla kilo alacaksınız diye birçok aslında e, videolarda dönüyorlar ama en doğru yanıtı sizden alacağımıza eminiz. Ne kadar zararı var?
Bunların çoğu tevatür. Onu bilin.
Hı hı.
Yani zayıflama iğnelerinin bilimsel olarak kanıtlanmış kısa vadeli yan etkileri var.
Hı hı.
Uzun vadeli de iki tane temel zararı var. Ama bana sorarsanız en önemli yan etkisi, yan etkisi bulantı, kusma, kabızlık ve ishal. Yani bazı insanlarda kabızlık, bazılarında ishal yapıyor. Bizim şu ana kadar dört yüze yakın vakamız oldu kullandığımız ve son derece pozitif, olumlu sonuçlar aldık. İki hastamız bulantı, kusma ve ishal yerine nedeniyle üç dört hafta kullandı, dayanamadı, bıraktı. Haklılardı, var böyle hastalar.
Hı hı.
Ama çok düşük bir oran bu. yüzde altı civarında vakada toplamda yüzde onu bulabilir. Bulantı, kusma, ishal, kabızlık yapıyor. İkinci, üçüncü haftada bu belirtiler yok oluyor. Ama bir vakamızda da bizim iki haftaya yakın kabızlık devam etti. Çok zorlandı o kişi ve ciddi ilaçlar kullanarak kabızlığını açabildik ve kestik, kullanmadık. Ama bunlar her ilaçta var. Penisilinin de yan etkisi var. Penisilini kullanmaktan vazgeçiyor musunuz? Penisilin alerji yapabilir, hatta sizi şoka sokabilir.
Hı hı.
Veya bir antibiyotik söyleyelim, azitromisin veya diğer makrolid antibiyotikler karaciğerinizin canını okuyabilir.
Hı hı.
Ama kullanırsanız kestiğiniz zaman o hasar geri döner. Yani yan etkiyle toksik etki birbirinden ayrı. Toksik etki çoğu zaman doza bağlı. Yan etkiyle alerjik etki ayrı. Alerjik etki çoğu zaman kişiye bağlı, doza bağlı değildir. Şu kadar da yapar, bu kadar da yapar, fark etmez o.
Hı hı.
Ama zayıflama iğneleriyle ilgili ileride kanser yapar, böyle bir ihtimal yok. Sadece genetik hikayesinde çok nadir görülen bir tiroid kanseri olan, medüller tiroid kanseri olanlarda zaten kullanımı mümkün değil. Kullanmıyoruz. Ama ben net ve açık olarak söyleyeyim, kırk beş yıllık hekimim, daha bugüne kadar medüller kanser vakası ya bir tane gördüm ya iki tane gördüm. Yani tiroid kanseri papiller kanserdir, yüzde doksanından fazlası.
Hı hı.
Papiller kanseri olan, papiller kanseri ameliyatı olmuş olan, geçmişte böyle bir kanseri olan birisinde bu iğneleri kullanmakta hiçbir sakınca yok. Ama istemeyen kullanmayabilir.
Hı hı. Hı hı.
İki, pankreas. Pankreatit ihtimali var.
Ve pankreatit ihtimali yönünden kişi eğitilerek başlangıçta uyarılırsa, hele hele kronik pankreatit veya pankreas yağlanması vesairesi nedeniyle pankreasında hasar olduğu bakılmadan başlarsanız problem olabilir. Onun için rastgele gidip eczaneden ne tirzepatidi ne semaglutidi alıp uygulamayın. Hı hı. Bir doktorun denetiminde bunu uygulayın. Ve o doktorun denetiminde bunu uygularken de hangisini uygularsanız uygulayın, ister semaglutidi ister tirzepatidi.
Hı hı.
Bunun ikisi de hızlı kilo verdirdiği için kas kaybına da yol açar. Ama hangi nedenle kilo verirseniz verin, hangi nedenle, hangi diyetle, hangi tip diyetle daha doğrusu, buna intermittent fasting yani aralıklı oruç dahil, verdiğiniz kilonun yüzde yirmisi, yirmi beşi zaten kastır. Çünkü siz kilo verirken enerji kısıtlarsanız vücut kastaki proteini de kullanır. Ne yaparsanız yapın kullanır. O zaman yüksek proteinli bir besinle işte yüzünüzün çökmesinden, poponuzun düşmesinden vesaireden kurtarırsınız kendinizi. Ama Ozempic kullandığınız zaman ya da Mounjaro kullandığınız zaman, iki marka olduğu için ikisi de söylediğimiz için bir mahsur olduğunu zannetmiyorum. Yani semaglutid veya tirzepatid kullandığınız zaman bana göre uzun vadede oluşabilecek en önemli yan etki sizi daha iyi bir ruh haline, depresyondan azalt, depresyonu azaltır, daha yüksek bir enerji yükler size, daha fazla kanser ihtimalinizi azaltır.
Hı hı.
Ama çok daha önemlisi, son araştırmalara bakarsanız özellikle semaglutid yani Ozempic ciddi oranda Alzheimer'la ilgili bir blokaj da sağlıyor ve bu blokajı beynimizdeki glial hücrelerin inflamasyonunu azaltarak yaptığına dair elimizde net ve açık kanıtlar var. Yine Ozempic kullanan kişilerde kalp yetmezliği ihtimali azalıyor, kalp daha iyi kasılmaya başlıyor. Dolayısıyla kalp hastalıklardan korunmada uzun vadede, belki bellek sorunlarından Alzheimer dahil korunmada uzun vadede bunların faydasını göreceksiniz. Ama bunu şöyle görmeniz lazım. İyi bir konu açtığım için bitirmek istiyorum.
Lütfen.
Bunlar kilo verme sürecinde amaç değil, çare değil. Yanınıza koyacağınız kopilot, arabanızı kendiniz kullanacaksınız. Ben niye kilo aldım sorusunun cevabını insülin direnci ise insülin direncini kıracaksınız. Ve insülin direncinizi hayatı boyunca, hayatınız boyunca kırarak yola devam edeceksiniz. Tiroid tembelliği ise düzelteceksiniz. Cushing hastalığı ise tedavi edeceksiniz. Bu yanınızda sizin kopilot, sizi yürümek yerine koşturuyor. Yani normal ben ayda dört kilo verebilirim diyen bir kişiye bunu on iki kilo da verdirebiliyorsunuz. Bu kime lazım özellikle? Obezlere. yüz elli kiloyla bize gelen, yüz altmış yedi kiloyla gelen bir vakamızda şu ana kadar toplam elli iki kilo verdi. Ya bu elli iki kiloyu normal koşullarda ayda iki kilo vererek yılda yirmi dört kilo, üç yılda kimseyi diyette tutamıyorsunuz. Bir süre sonra bırakıyor. Ama kilo verdikçe egzersizi hedef, hedeflerse, egzersize heveslenirse, kendini daha iyi, daha dinç, daha güçlü hissederse motive oluyor insanlar. Ama bu demek değildir ki herkes gitsin bu iğneleri kullansın. Hayır. Hayat tarzınızı değiştirmeden, yaşam tarzınızda gerekli egzersiz ve beslenme yanlışı prensiplerini doğru yerine getirmeden, yanlışlardan vazgeçmeden ve varsa eğer kilo almanıza yol açan hormonal faktörü, psikolojik faktörü düzeltmeden bu sadece geçici bir çözümdür. Doğru bıraktığınız zaman aynı kiloları geri alırsınız. Yeni bir araştırma yayımlandı. Yağ hücresi içini boşaltıyorsunuz. Onun için kilo veriyorsunuz. Hücre duruyor orada.
Doğru.
Ama araştırma gösterdi ki yağ hücresi hafızasında eski kiloyu tutuyor. Ve siz eğer egzersiz yapmaz, beslenmenize dikkat etmezseniz bu iki ürünü bıraktığınız anda yağ hücresi sizi yeniden dükkana çağırıyor. Gel buraya diyor. Siz yeniden yemeye başlıyorsunuz. Eski kilonuza geri dönüyorsunuz. Yağ hücresinin hafızası çok yeni bilimsel bir bilgi. Bunu herkes bir kenara not etsin.
Çıktığı yeri unutmuyor o zaman.
Hayır, ben yetmiş kilodan seksen kilodan altmışa iniyorum. Hı hı. Ama yağ hücresi diyor ki bir dakika, siz bunu bıraktığınız anda ben yetmişi istiyorum, sekseni istiyorum diyor.
Hmm, peki.
Dolayısıyla dikkatli olmanız lazım.
Evet, mutlaka dikkatli ve doktor kontrolünde olduğunda tekrar altını çizelim.
Kesinlikle bunlar gerçekten geleceğin ilaçları gibi görünüyor.
Hı hı.
Şahsi görüşüm bu yönde, yanılabilirim. Ama bunlar geleceğin ilaçları olarak her ilaç gibi mutlaka ama mutlaka doktor kontrolü altında kullanılması gereken ilaçlar, bu bilinmeli.
Çok ilgi gören, bütün yazılarınız çok ilgi görüyor tabii. Onlardan bir tanesi, e, biz de o tek tek aslında süper besinler üzerine sizden bilgileri e, almak istiyoruz. Hangisi mucize, e, sizin deyiminizle hangisi palavra şeklinde.
Memnuniyetle sorun, cevap vereyim.
Kinoa.
Bana göre palavra. Bir ara fırtına gibi estirdiler. Hiçbir anlamı yok. Kinoa bir herhangi bir karbonhidrattan farksız. O nedenle üzerine çok kolay bir çarpı çakabilirsiniz.
Peki, Hindistan cevizi suyu?
Hikaye. Hikaye. Hindistan cevizi suyu sadece belli bir bölge halkının tüketebileceği, ekonomik değeri çok fazla olmayan, besin değeri çok fazla olmayan ama elektrolit istiyorsanız mesela Türkiye için Hindistan cevizine çarpı atın, karpuz suyu için. Çok daha karpuz suyu kadar elektrolit dengesi iyi olan, karpuz suyu kadar şeker oranı kaliteli olan, karpuz suyu kadar içerisinde likopen dahil flavonoid olan bir suyu bulamazsınız.
Gerçekten. Goji meyveleri?
O da hikaye. Yani o kadar çok erik var ki goji eriğini <laughs> Nepal'lere gideceksiniz. Nepal'in tepelerinde, Himalaya'nın eteklerinde goji meyvesi toplayacaksınız. Goji berinin içindeki her türlü antioksidanı bizim Kütahya eriğinde, Afyon eriğinde bulursunuz ya da Kiraz'da bulursunuz. Palavra.
Evet. Çörek otu yağı.
Yağ demeyelim, çörek otu.
Çörek otu. Tamam.
Çörek otu. Çörek otu yağı niye demeyelim? Çörek otu yağını çok özel koşullarda soğuk sıkım yapmadığınız zaman anında oksitlenir. Ama çörek otunun yağında da kendinde de muazzam bir timokinon gücü var. Bu timokinon gücü düşünebildiğinizden çok daha yüksek bir kulak burun boğaz ilacı.
Düşünebileceğiniz çok daha yüksek bir astımdan koruyucu, anti-alerjik madde, sinüzit ilacı, boğaz ilacı ve aynı zamanda da ciddi bir antioksidan.
Hı.
Timokinon bir mucize, çörek otuna beş yıldız diyebiliriz.
Kabak çekirdeği?
beş yıldız. İçindeki triptofanla, içindeki folik asitle, kabuğundaki o çiğneyip attığınız, pardon çıtlayıp attığınız, ben atmıyorum kabuğuyla yerim, demir gücüyle, posa, tabii kabuğundaki demir çok az şeyde var kabak çekirdeğinin.
Kabuğu da mı faydalı?
Ve kabak çekirdeğinin içinde folik asit var, triptofan var, magnezyum var, E vitamini var, belli miktar kalsiyum var. Yani kabak çekirdeği bir hazine. Bir de kabak çekirdeği yağının içinde testosteronun dihidrotestosterona çevrilmesini engelleyen bir madde daha var. Ve o madde hem prostat büyümesini erkeklerde engelliyor, hem de saç dökülmesini, erkek tipi saç dökülmesinde en önemli desteklerden birisi. Kabak çekirdeği beş yıldız.
Ceviz suyu?
Cevizin kendisi. Yani suyu, suyu, suyu. Zaten cevizin içinde bir su var. Şimdi bir tane ben video seyrettim, çok güldüm. E, diyor ki arkadaş bir şey pazarlıyor belli. Akşamdan cevizin suyunu attınız, sab- sabaha kadar kalsın.
Heh, tam da onu soracaktım.
E, sabahleyin onun suyunu için.
Doğru.
E, ne yap? Niye suyunu içeceğiz? E, çünkü cevizin içindeki bir takım maddeler suya geçiyor. Suda eriyen maddeler bunlar. E, e vücuduna faydası olur. E kardeşim ben, biz bunu yediğimiz zaman zaten tükrüğümüzdeki suyla, midemizdeki suyla, bağırsağımızdaki suyla karşılaşmıyor mu?
Ne kadar doğru.
Anlamı yok. Ama ben buna karşı çıkmıyorum soranlara. Tamam kardeşim cevizi ye de. Ama suyunu içtikten sonra cevizi yemek koşuluyla cevizi akşamından koy. Sabah kadar bek.
İster suyunu çıkar.
Ama mutlaka cevizi ye.
<laughs>
Cevizi yemezsen suyundan bir numara olmaz.
Peki, nar çekirdeği?
Süper. Nar çekirdeği yağı kadar etkili bir yağ bulmak çok zor. Çünkü içinde punisik asit var. Punisik asit ne hocam? Omega beş.
Hı hı.
Omega beş de en az omega altı kadar, en az omega dokuz kadar, en az omega yedi kadar. Bu omega zincirinin hepsi çok önemli. Önemli bir yağ asidi punisik asit. Omega beş bilinen en güçlü e, ömür uzatıcı, hücre koruyucu maddelerden birisi. Onun için narın çekirdeği gayet değerli bir şey. Ama narın kendisiyle beraber çekirdeğini yiyebilirsiniz. Nar çekirdeğini nerede ayrı kullanın? Satılıyor çünkü baharatçılarda. Alın evde onu bir güzel ezin, dövün.
Hı hı.
Ondan krem yapıp yüzünüze sürün, muazzam etki görürsünüz.
Gerçekten mi?
Evet, nar çekirdeği yağındaki maddenin cildiniz için çok iyi olduğunu bir kenara not edin. Onu biraz yoğurtla karıştırıp sürebilirsiniz. Zeytinyağıyla karıştırıp sürebilirsiniz. Bu da bugünün güzelliği olsun.
Tabii bu muhteşem. Yani notlara mutlaka izleyicilerimiz de almışlardır.
Evet, girsin.
Ben de yapacağım aynısını.
Girsin efendim. Buyurun.